Evet arkadaşlar, bir bayramı daha bitirdik. Biliyorsunuz bayram trafiği yoğun. Şimdi bayram trafiğiyle beraber o radar cezaları gündeme geldi. Efendim ben hız limitlerine uyulmasından yanayım. O doğru. Şimdi uyulmuyorsa bunu denetlemek için de kamera koyabilir, radar koyabilir, her şeyi yapsın. Yani sen hız limitine uyacaksan radardan niye gocunuyorsun? Ama her şeyin bir limiti var. Bir uslu adabı var. Yani ben bir gün Karaman'dan Konya'ya giderken o Kazım Karabekir ilçesinde o 1-1,5 kilometrelik bir yolda 70 kilometre hız sınırı var. Ama işaret yok. Gittim onu Kazım Karabekir efendim emniyet amiriyle görüştüm, kaymakamıyla görüştüm. Döndüm geldim. Onlara da söyledim. Bak Vali Bey'e de gideceğim dedim. Karaman valisine gittim. Vali yardımcılarıyla da görüştüm. Sonra ne oldu? Oraya büyük bir efendim böyle otoban girişi gibi tabela koymak zorunda kaldılar. Hız limitini gösterir büyük bir tabela koydular. Şimdi Karaman'dan Konya'ya giderken efendim büyük böyle otoban levhaları gibi bir levha koydular. Fakat Konya'dan Karaman'a gidişte daha levha yok. Onu da koymaları lazım. Bunu biz haber yaptık. Haber yapacağımı hem Kazım Karabekir yetkililerine hem valilik yetkililerine söyledim. Yaptım. Ve levhayı da koydular. O güzel. Şimdi biz normal yolda gidiyoruz efendim. İşte efendim şehirler arası yolda hız limiti 120. Sen 120 ile gidiyorsun. Yanından bir araba geçiyor. 200'den geçiyor. Uçuyor araba. Şimdi niye? Hani adam cezayı aldırmıyor ki. Ne kadar ceza diyor? Ben öderim diyor ya. Benim acelem var, gitmem lazım diyor. Cezayı öderim diyor. Şimdi cezaların hani ceza ceza olmaması lazım. Cezanın caydırıcı olması lazım. Zaten cezanın özelliği de bu arkadaşlar. Ama sen adamın 100 bin liralık arabasına da aynı cezayı yazıyorsun. 10 milyonluk arabasına da aynı cezayı yazıyorsun. İşte olmaz o. Yani bütün biliyorsunuz hukuk sistemi efendim ekonomiye göre, gelire göre ceza verilir veya efendim sistem ona göre çalışır. Ama burada gelin görün ki ben hep şu örneği veriyorum. Yani şimdi arabanın vergisini yatırırken arabanın gücüne göre yatırıyorsun. Efendim sigorta yaparken arabanın gücüne, modeline göre yapıyorsun. Cezayı da ona göre yap. İşte o zaman çözüm olur. Veya şöyle yapalım arkadaşlar. Belki bu ceza limitleri, o radarlar, kameralar belki çok erken kondu. Ne zaman olabilirdi o? Yani biraz daha teknoloji gelişirdi. Biraz daha eğitim gelişirdi, öyle olur. Şimdi mesela şehir içerisinde geziyorsun. Yol bomboş. Yol bomboş. Yani benim gitmem lazım. Yani o diyor ki belirli saatler arasında hız limitimiz şu. Şu saati geçersen bu olabilir. Yani gece 1'de ben otogara gideceğim. Benden başka araç yok. Ama orada hız limiti var diye gidemiyorum. Yani hız limitini aşamıyorum.
Buna benzer. Veya diyelim ki ne işte efendim yolda gidiyorsun, kırmızı ışık yanıyor. Ya ne gelen var ne giden var, niye kırmızı ışık yanıyor? Beklemek zorunda mıyım? Ama bekliyoruz. İşte yetkililer buna efendim çözüm bulduğu zaman, yani işte o akıllı kavşak diyoruz, işte akıllı ışıklar diyoruz veya akıllı yollar diyoruz. Bunları çözdüğümüz zaman olur. Yani efendim o hız levhalarını da ışıklı yapsak dijital. Efendim koy, baktın ki ne trafik çok sıkışık. Yani 70 mi 50'ye düşür. Ha trafik boş, çıkart 100'e çıkart limiti. Yani buna benzer arkadaşlar, olmaz mı? Yani her zaman çözüm vardır. Yani ne işi zorlaştırıyoruz? Şimdi bir gün bir ilçeyi geziyorum. Diyor ki ne? Şimdi biliyorsun ilçe küçük olduğu zaman memurlarla işte ilçe sakinleri birbirine kanka gibi yani. Herkes birbirini tanır. Ama bir gün memurlar geldi diyor, hepimize ceza yazdı. Yani usullü usulsüz. Niye yazdınız dedim. Diyor bize emir geldi yukarıdan. İşte şu kadar ceza yazmanız gerek. Biz o limiti doldurmamız lazım. Onun için sana da yazacağım, sana da yazacağım dedim diyor. Yani hiç gocunmaya gerek yok. Biz yazmıyoruz. Bize emir geldi dedi diyor. Böyle oluyor mu? Oluyor. Ama öyle olunca ne oluyor? Şimdi o memur kendini taca atıyor. Bütün suç efendim yukarıya gidiyor. Yani her şeyin çözümü vardır arkadaşlar. Yeter ki çalışalım. Yani hız limitini cadde boşsa ona göre ayarlayalım. Doluysa ona göre ayarlayalım. O hız limit tabelalarını da ona göre ışıklı yapalım. Yansın sönsün. Yani gündüz hız limiti başka olsun, gece başka olsun. Boş yolda hız limiti mi olur? Veya diyelim ki bomboş yolda kırmızı ışıkta ben niye bekliyorum gecenin saat 3'ünde?